dört Mayıs'ta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e alçakça bir saldırı gerçekleştirildi. Ancak biz burada yalnızca bir kişiye yönelik bireysel bir saldırıyı değil, Türkiye'de siyasal muhalefeti, kurumsal dengeyi ve anayasal düzeni hedef alan organize bir müdahaleyi konuşuyoruz. Bu saldırı rastlantı değil, basit bir güvenlik zafiyeti değil, bu doğrudan siyasal anlamı olan organize edilmiş planlı bir eylem. Arkadaşlar, bu bir saha testidir. Siyasal iktidarın sınırlarını kimlerin zorlayabileceğini, hangi reflekslerin gelişeceğini, kimin susacağını, kimin direneceğini ölçmeye yönelik bir denemedir. Ve bu deneme doğrudan Cumhuriyet Halk Partisi lideri üzerinden İstanbul'un kalbinde Atatürk Kültür Merkezi gibi sembol bir mekanda gerçekleştirilmiştir. Birinci derece güvenlik önlemlerinin alınması gereken bir yer ve zamanda MİT'in, emniyetin, jandarmanın koordineli çalışması gerekirdi. Alanın önceden fiziki ve teknik güvenlik taramasından geçirilmesi gerekirdi. Giriş çıkışların sıkı denetime tabi tutulması gerekirdi. Ancak iki evladını katletmiş bir alçak hiçbir engelle karşılaşmadan tüm güvenlik protokollerini aşarak alana girdi, saatlerce alanda kaldı. Aracı otoparka alınmayan genel başkanımızı çıkacağını bildiği yerde ısrarla bekledi, nihayetinde alçakça saldırdı. Olayın detayları bize saldırının rastlantı olmadığını gösteriyor. Saldırganın sıcak havaya rağmen yumruk, tekme ve cop darbelerine karşı fiziksel koruma sağlayacak deri ceket giymesi. Bu tür kıyafetlerin genellikle istihbarat eğitimi almış kişiler ya da organize suç unsurlarınca kullanılması. Yine saldırganın yakasına Sırrı Süreyya Önder'in fotoğrafını takarak kendisini kamufle etmeye çalışması, saldırının önceden planlanmış, teknik yönlendirmeyle gerçekleşmiş olabileceğine dair ciddi işaretlerdir. Ayrıca saldırganın iki bin yirmi yılında sokak röportajı var. Orada diyor ki, derin devlete ihtiyacımız var, yanlış adamlara terbiye verir. Hrant Dink cinayetinin azmettiricisi olan Yasin Hayal'le ilgili cezaevinde Yasin Hayal'i korudum diyor. Sedat Peker dese ki git canlı bomba ol, olmazsam şerefsizim diyor. Bu ifadeler saldırganın yalnızca ideolojik bir yönelime sahip olmadığını, aynı zamanda kullanışlı bir aparat haline getirildiğini, belirli bir çizgiye angaje olduğunu da gösteriyor. Değerli arkadaşlar, bu saldırı muhalefetin meşruiyetine, kurumsal denge gücüne, halk nezdindeki temsil gücüne yapılmıştır. Bugün bu saldırının arkasındaki gizli el sadece bir failin değil, onu cesaretlendiren, yönlendiren sistemin ve iklimin kendisidir. Bu gerçekle yüzleşilmediği sürece yeni saldırılar kaçınılmazdır. Gelin bu meclis susmasın. Arkadaşlar, saldırgan daha önce İ B B binasına gidiyor ve Ekrem Başkan'a yönelik bir suikast
Sayın Bakan, lütfen tamamlayın.
Ekrem Başkan'a yönelik bir suikast planı olduğunu söyle, söylüyor. Emniyete yönlendiriyorlar, emniyeti çağırıyorlar. Emniyet bu ihbarı sadece kişisel kanaat ve hissiyat olarak değerlendiriyor. Kişisel kanaat olarak gö- görülen bu uyarının ardından bu aynı şahıs Genel Başkanımıza bu fiziki, fiziki saldırıyı gerçekleşti. İstanbul Emniyeti şahsın cezaevi geçmişi dışında bir araştırma yapmıyor. Cezaevindeki ilişkilerini sürdürüp sürdürmediğini araştırmıyor. Radikalleşme riski, örgütsel bağları, psikolojik profilini incelemiyor. Şahsın fiziki takibini yapmıyor. İkamet ettiği yer, görüştüğü kişiler, ziyaret ettiği kurumları incelemiyor. İddiaların içeriği ve potansiyel hedefle bağlantısı istihbarat birimleriyle koordineli şekilde analiz edilmiyor. Burada net bir şekilde bir ihmal var arkadaşlar. Bu mesele bir partinin meselesi değil. Bu mesele bu meclisin, bu ülkemizin, hepimizin ortak mesele, meselesidir. Gelin bu saldırının arkasındaki karanlığı hep birlikte